Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk Halk Müziği'nde ayaklar yani makamlarla ilgili örnekler vermek istiyorum. İlk örneğimiz Hüseyni dizisi, Hüseyni makamı. Sazımızın üzerindeki perdeleri biliyoruz. La, si bemol iki, do, re, mi, fa, sol. Sol. Hepsi açık sol. Fa, fa diyez, sol. Şimdi biz bu sesleri kullanarak la ve mi aralığını daha sık kullanarak Hüseyni dizisi, yani Hüseyni makamı, Hüseyni ayağı dediğimiz diziden çalışmalar yapacağız. Burada önemli olan girdiğimiz ses olan veya başladığımız e, makam açışları yapacağımız zaman başladığımız sesler olan mi'de ağırlık vermemiz. Örnek vermeye çalışıyorum.
Gördüğünüz gibi mi sesi ağırlıklı bir açış yaptım. Bunu e, uzun havadan da çok iyi bilirsiniz. Huma kuşu. Huma kuşunun e, açışını yaptığınız zaman Hüseyni dizisinde ve Hüseyni makamında yapmış oluyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur.